E, nedir?
Süreçle ilgili söylenmesi gerekenleri söyledik.
Ne söylüyor?
Ben e, uzun yıllar bu toplu sözleşmelerin içerisindeyim. Geçmiş yıllarda da bunları yaşadık ama böyle bir belirsizlik görmedik. İşte basın açıklamamızda da yapmamız gerekenleri de ve yapacaklarımızı da anlattık. Yani hükümet şuna dikkat etmesi lazım. Bak bin dokuz yüz doksan beş yılında bunu bir söyleyeyim. Hem kamuoyu bilsin. Biz öyle yatana falan para istediğimiz yok. Biz emeğimizin karşılığını istiyoruz. Bir de günün şartlarına göre geçinebilecek bir ücret talep ediyoruz. doksan beş yılında Tansu Çiller döneminde yine ekonomi kötü dediler. Birinci yıl yüzde sıfır, ikinci yıl yüz, ikinci yıl yüzde beş zam teklif ettiler. Biz kabul, et, kabul etmedik. Dolayısıyla kabul etmedikten sonra biz ilk defa kamuda greve gittik doksan beşte. Kısa kesmek istiyorum, uzun. otuz sekiz gün karayollarında, bir ay köy hizmetlerinde, diğer kurum, kamu kurumları greve gitti. Biz birinci altı ay yüzde on sekiz, ikinci altı ay yüzde on sekiz, ikinci yılın birinci altı ayında yüzde on altı, ikinci altı ayında yüzde on altı aldık. Kümülatife vurduğun zaman yüzde yetmişin üzerine zam aldık. Bunu niye diyorum? Devlet böyle yönetilmez. Madem iki yılında yüzde beş veriyordu da nasıl yüzde yetmişin üzerine zam alındı o zaman? Çünkü işçi greve gittiği zaman ücret almaz. Primleri ödenmez. Evini geçindiremez. Buna katlandı işçi. Dolayısıyla biz yüzde iki yılına yüzde beşe karşılık yüzde yetmiş üzerine zam aldık. Yani bundan ders almak lazım. Biz meydana çıkarsak, biz zannetmesinler ki meydana çıkarlar da bunlar sessiz kalır, geri çekilirler diye düşünmesinler. Biz sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Biz emek mücadelesi yapıyoruz ya. Bu insanlar yazık değil mi? Hiç
İşçiler toplandı, coşkulu bir şekilde bir eylem, grev e, sloganlar attılar.
Bu bir basın açıklaması. Yarın bir de eylem türüne geçeceğiz ki anlaşılması öyle yapacağız. Eylem türüne geçtiğimiz zaman seksen bir ilde biz çok büyük ses getiririz. Yani biz anlaşamasak eylem yapacağız. Ama hala ha bayram geldi, millet kurbanlık alacak, alabilen varsa tabii, alabilirse. Burada insanlar evine ne alacağını bilmez hale gelmiş ve daha teklif yok ya. yirmi yedi Şubat'ta teklif vermişiz, bayram gelmiş, hala teklif yok. Onun için bir an önce teklifi önümüze getirsinler. O teklife karşı da bizim daha çizeceğimiz yol var. O tekliften hiç bitmez. Bizim gelen teklif bizi tatmin etmiyorsa biz tamam diyecek halimiz yok. Ondan sonra biz nereye gideceğiz? Üyelerimize gideceğiz. Durum böyle böyle, üyelerimize yol göstereceğiz. Önlerine düşeceğiz. Üretimden gelen gücümüzü neyse sonuna kadar kullanacağız. Yani bu, bunları dikkat almalarına fayda var diye düşünüyorum. Teşekkür